SAMM Teknoloji olarak Thermon elektrikli ısıtıcı ürünlerini Türkiye pazarına sağlamaktayız. Bunun yanı sıra arkamda görmüş olduğunuz ürünleri %75 yerli üretmekteyiz.
Tamamen çevre dostu bu sistemin elektrikli ısıtıcısı basınçlı kabı Thermon tarafından üretilmiştir. Base frame, elektrik tavası, tristörlü kontrol panosu ve diğer bileşenler Türk mühendisliğinin katma değeriyle kompakt hale getirilmiştir.
Thermon ve SAMM Teknoloji iş ortaklığıyla üretilen bu ürünler karbon emisyonunun azaltılmasına katkı sağlamaktadır. Bu ürün yelpazemize heating.samm.com adresinden ulaşabilirsiniz.